Bazı durumlarda tüp bebek tedavisi içerisinde oluşturduğumuz embriyoları hastaya hemen transfer etmeyiz ve daha sonra transfer etmeyi tercih edebiliriz. Tabii embriyoların bekleyebilmesi için de onları dondururuz. Büyümelerini o noktada duraksatmış oluruz ve istediğimiz kadar saklayabiliriz. Bunu yapmak için belli sebeplerimiz olmak durumunda. Birincisi, çok yumurta topladığımız hastalarda hemen embriyoyu transfer edersek o zaman yumurtalıklar tekrar büyüme aşamasına geçip ovaryen hiperstimülasyon, yumurtalıkların aşırı uyarılması sendromuna yol açabileceği için bu hastalarda önce embriyoları dondurup bir ay ya da iki ay sonra transfer etmeyi uygun görürüz ve hasta için en doğru seçenek de budur. Bunun dışında genetik çalışma yapılacak hastalarda, eğer embriyolarda genetik çalışma yapacaksak bu embriyolardan biyopsi aldıktan sonra embriyoları dondurup saklarız ki bu genetik çalışma bir süreç alacağı için onun sonucu çıkana kadar beklemek durumunda olduğumuz için onları dondurarak saklarız. Genellikle bu iki durumda biz sıklıkla dondurulmuş embriyo transferi yaparız. Üçüncü bir durumda eğer kadının rahmiyle ilgili bir sorun varsa, önce onu çözmemiz gerekiyorsa önce embriyoları dondururuz, daha sonra rahime yoğunlaşırız. Bu sorunları çözdükten sonra, rahimi de sağlıklı hale getirdikten sonra dondurduğumuz embriyoyu çözerek hastaya transfer ederiz.